28. bölüm Herkes korkudan bir yere savruldu. Allah'ım. Allah'ım. Dileseydin beni de onları da yok ederdin. Aramızdaki beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım? Bu senin imtihanından başka bir şey değildir. Bununla dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletirsin. Bizim dostumuz sensin bizi bağışla, bize merhamet et. Amin. Sen bağışlayanların en iyisisin. Bize hem bu dünyada bir iyilik hem de ahirette bir iyilik ver. Gerçekten biz tövbe edip sana döndük. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنه وفي الاخره انا هدنا اليك قال عذابي اصيب به من اشاء فرحمتي وسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاه والذين هم باياتنا يؤمنون azabımı kullarımdan dilediğime isabet ettiririm. Rahmetim dünyada her şeyi kuşatmıştır. Fakat ahirette onu küfürden sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize iman etmiş olanlara has kılacağız. Bir rivayete göre Tur Dağı'ndaki yıldırım adamların hepsini cansız yere sermişti. Onların yakışıksız isteklerine ve uğradıkları cezaya üzülen Hazreti Musa Allah'a yalvarmış ve "Allah'ım ben İsrailoğullarına ne diyeyim? Tek başıma onların yanına döndüğümde ne cevap vereyim? Halbuki onları buraya ben getirdim." demişti. Bu rica ve istirham üzerine Allah hepsini tekrar hayata döndürmüştü. Herkes geri diğer insanların yanına döndü. <laughs> Susuzluktan bunaldık Musa. Bunun için mi getirdin bizi buralara? Çevrede su aradınız mı? Su arayacak halimiz mi kaldı? Sen bize su bul. Ya yağmur yağdır ya da su, su bul işte. Toplanın o zaman. Hep beraber namaz kılıp ellerimizi açacağız ve Allah'tan yardım dileyeceğiz. Bizi karıştırma Musa. Nasılsa duası kabul olan sensin. Sen dua ediver. Olsun bilsin. Yine başkalaşıyorsunuz. Yine şaşırıyorsunuz. Sizleri duaya çağıran olarak ben görevlendirilmiş olamaz mıyım? Tembellik yapmayın da toplanın bakalım. Hadi. Bu milletimizin daha başka talepleri de var. Mısır'daki zulmü unuttular. Şimdi her şeyi istiyorlar, haberin olsun yani. Biliyorum, biliyorum. Biz onlara ne anlatıyoruz, onlar neyin peşinde? Olacak ama. Allah'tan ümit kesilmez. Geceden gündüzü, ölüden diriyi çıkaran Rabbim nelere kadir değil ki? Zar zor toplandılar. Musa dua etti, onlar amin dediler. Derken ile Emin geldi. Ey Musa, değneğinle taşa vur. Bismillah. Allah Allah. Şuraya bakın. Tam 12 pınar çıktı. 12 çeşme. Her kabileye birer çeşme. Artık haksızlık yapmazsınız, değil mi? Şimdi her kabilenin temsilcileri yanıma gelsin ve herkesin çeşmesini göstereyim. Biz bunu isteriz. Hayır, onu biz isteriz. Ne kolay birbirinize düşüyorsunuz. Biraz sabredemez misiniz? İşte Musa her kabilenin çeşmesini gösterecek. Evet. Gelin. Gelin bakalım. Bu sizin. Buyurun suyunuzu için abdestinizi alın. Sakın israf etmeyin ama. Bu sizin. Bu da sizin. Bu tarafa geç. Allah'ın rızkından yiyin ve için. Sakın yeryüzünde fitne ve fesat çıkarmayın. Ama Musa, hava çok sıcak. Güneş başımızı kavuruyor. Ne yapalım? Rabbine dua et sen de. Bize gölge olarak bir bulut gönderse. Bize yiyecek bulayım Musa. İşte size Cenab-ı Hak her gün için rızık gönderiyor. Tamah etmeyin. Allah'a güvenin. Bakın bıldırcınlar neredeyse elinize teslim oluyorlar. Sonra sabahları kayaların üzerinde gördüğünüz beyaz şey size lütfedilen kudret helvasıdır hepinize yetecek kadar bol bol iniyor. İnecek Allah'ın izniyle. Yeter ki siz Allah'a karşı görevlerinizde aksaklık yapmayın. Şükrü ihmal etmeyin. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Ne olur ne olmaz. Ben bir miktar saklayayım. Bakarsın yarın gelmeyi verir. Yapma böyle. Allah'a itimat et. O bütün varlıkların rızkını verendir. Yapma. Sen karışma Arun. Sen bir peygambersin ama biz düz insanız. Ne olur ne olmaz. Nimet şükür ister. Yanlış yapıyorsunuz. Böyle yaparsanız bundan da mahrum kalırsınız. Musa aramızda ya. Yine dua eder ve Rabbi de bize bir şeyler verir. Musa'nın Rabbi sizin de Rabbiniz değil mi? Tamam da yani Yoksa, men ve selva kesildi. Artık bıldırcın da gelmiyor. Sabahları kudret helvası da yok oldu. Neden yok oldu peki? Ne bilelim biz? Biz peygamber miyiz? Size kaç kere rica ettim. Tamah etmeyin, Allah'a güvenin, o rızkınızın kefilidir dedim. Ama inanmadınız. Bazılarınızın aç kalması pahasına, bazınız kalktı bıldırcın eti ve kudret helvası biriktirmeye çalıştı. Hadi biriktirdiklerinize herkese yettirin bakalım. ظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلموا Üzerinize bulutu, gölge yaptık. Size kudret elvasını ve bıldırcın kuşunu rızık olarak indirdik. Size verdiğimiz rızkın iyilerinden yiyin dedik. Fakat onlar bize zulmetmiş olmadılar. Kendilerine zulmediyorlardı. çeşit yemeğe mümkün değil dayanamayız Musa. Rabbine dua et de bize toprağın bitirdiği şeylerden sebze, kabak, sarımsak, mercimek, soğan gibi yiyecekler de çıkarsın. Neden böyle yapıyorsunuz? Daha iyi olanı daha aşağı olanla mı değiştirmek istiyorsunuz? O zaman bir kasabaya inin. Orada istediklerinizi bulursunuz. Hani biz şu kasabaya girin, nimetlerinden de dilediğiniz gibi bol bol yiyin ve secde ederek girin hıtta yani bağışlanmayı Bavaşın dileriz diye. Bunun karşılığında sizin hatalarınızı bağışlarız. İyilik yapanlara ise daha da arttıracağız dedik. Ama İsrailoğulları işi ciddiye almadılar. Bağışlanmayı dileriz anlamına gelen Hıtta kelimesi yerine hınta yani kırmızı buğday isteriz diye bağırmaya başladılar. Allah'ın peygamberiyle alay ettiler. O günden sonra da İsrailoğullarında bir kasabaya yerleşecek yürek kalmadı. 28. bölümü dinlediniz.